Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia'nın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Şimdi buradan Tanglewood'u seçiyoruz. Klasik bir şekilde hazır ver başlat diyoruz. Ve küçükten bir hayaletin ırzımıza geçmemesi üzerine bir dua ediyoruz. Allah'ım yarabbim, ırzımıza geçmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Şuradan şunu alıyoruz. Buradan termometremizi alıyoruz. Başka ne alabiliriz? E M F'imizi alıyoruz. E M F'imizi E M F'i açıp fenerimizi açıyoruz. Kapımızı açıyoruz ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Bugün acaba hangi hayaletle çiftleşme teorisinde artık neyle bulunacağız bakalım. Merhabalar, şunu açalım. Merhabalar, şunu da açalım. Merhabalar, bunu da açalım. Şunu da açalım. Şunu kapatalım. Evet, bakalım. Evet, aktiflik bir verildi. Burada. Galiba, bakalım, yanlış da duymuş olabilirim. Evet, yanlış duymuşuz. Şuralara bakalım. Burada yok. Buralara bakalım. Burada yok. Buralara bakalım. Burada yok. O aktifliği nerede verdi acaba? Aha, ayna. Nerede olduğunu direkt görebiliyoruz. Dur bakayım. Şu aynayı ben her elime alışımda bu hayalet benimle çiftleşmek istiyor. Kırıldı. Aynayı fazla kullandık. Lanetli eşya kırıldı ve hayalet saldırıyı başlattı. Bizi arıyor şu an. Demon değil, ondan eminiz. Şu an alt katı geziyor Bodrum'da. Her yerde aynı yürüyor ama. Acaba bu av ne zaman bitecek? Merhabalar. Abi burayı falan kapatmışsın da sen bize çiftleşmek mi istiyorsun? Şunu bir de alalım mı? Delirsin. Delirmedi. Yapacak bir şey yok. Galiba salonda. Galiba değil, yüksek bir ihtimalle. Yani tam nerede olduğunu bile anlayamam. Av mı başlattın? Av başlattı.
Direkt lanetli eşyasını kırdık ya, başlat. Bak, ışık açtım, buraya geliyor. Oğlum git, kapı kapatmaktan sıkıldım. Bizimle çiftleşecek bu. Biz en iyisi çıkalım diyeceğim de. Direkt yani hiçbir test yapamadık. Hiçbir test yapamadık. Direkt buna hiçbir şey diyemedik. Çıkacağım bak, yine aynı olacak. Yine aktifliği başlatacak direkt. Şöyle açayım. Şöyle bak, tekrardan eski haline getireyim burayı. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi direkt aktifliği avı başlatıyor. Şu an beni arıyor. Bulsa yiyecek belamı. Kapıyı falan açıyor da direkt kapatıyorum. Aç burayı da. Açmadı. Şu an garajı tarafında. Dediğim gibi direkt avı başlatıyor. Bak yine yapalım aynısını. Yine aktifliği başlatacak direkt. Ha, jeneratörü kapattı. Her an av başlatabilir tekrardan, o yüzden açılmayacak. Ben daha aktif bir hayaletim birader. Usulür. Bir şeyler fırlatıyor. Ama hep ses kastığım kadarıyla salon taraflarında. Ve evet, lanetli eşyasını kırdığım için bir tık sinirli. Hadi gidelim, yeterli. Yoksa ırzımıza geçecek bu bizim. Ve mesaj falan gönderiyor. Sıkıntılı ya. Kanıt diyelim. Ee, çok şey av yapsa bile çok, nasıl diyeyim, sakin yürüyor. Asla hızlanmıyor. O yüzden bildiğim kadarıyla eleyeceğim. Şimdi Üç kere av başlattı. Üç kere de de beni bulamadı. O Demon değil bu. Demon. Bakayım bir hangisiydi? Hayalet. Demon. Demonlar şimdiye kadar kar- karşılaştığımız en saldırgan hayat- hayaletlerdir. Nedensiz saldırdıkları biliniyor. Avın heyecanını yaşıyor gibi görünüyorlar. Güçlü yönü Demon diğer hayaletlerden daha sık av başlatır. Zayıf yönü. Demon haçtan korkarlar ve birinin yakınında daha az saldırgan olurlar. Hmm. Demon mıydı, Degen mıydı? Degen'a bakalım. Bazen sonsuz bir sisle çevrili olan Degen yıllardır hayalet avcılarından kaçıyor. Bu hayaletlerin en gizli kurbanları bile bulup onlar saklansa bile onları... Ha, evet Degen'mış. Degen'mış. Demon değil, pardon. Demon'ı bir salalım. Degen'a bir şey yapalım. Demon olabilir. Demon'ı işaretleyip direkt çıkıyorum çünkü çok sık av başlattı. Evet, lanetli eşyasını kırdım fakat yani zarar verdim ama bu kadar sık da olmaması gerekli. Ben Demon deyip çıkabiliyorum çünkü çok sinirlendirdik. Poltergeist.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Anlayabilirdim. Bunu anlayabilirim. Bunu cidden anlayabilirdim. Nasıl anlayabilirdim? Av sırasında sürekli yere bir şeyler fırlatıyordu. Hatta bayağı sinirlendi. Olduğumuz odadaki bazı şeyleri komple yere fırlattı.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Yapacak bir şey yok. Benim hatama gitti. Ama, ama şunu söylemek isterim.
Whoever was here.
Cidden altıma sıçtım. Birazdan boxer'ı değiştireceğim. Selamun aleyküm. Merhabalar. Şunu açalım, şunu açalım. Anahtarımızı alalım. Anahtarımızı. Şuradan şunu açalım. Şuradan şunu açalım. Hayalet kardeşimiz neredeymiş? Kemiği bile bulamadık az önce. Kemiği bile aramayı başlatamadık. Arama yapamadık. Çünkü reis iyi. Aynamız yok. Çünkü reis az önce cidden çok altıma sıçırttı beni. Yani. Yani. Şurayı açalım. Şöyle tam açalım. Ufaktan bir korku var yine. Sol tarafta kapı oynuyor. Kapıyla oynuyor. Ne yapıyorsun oğlum? Salonda olma ihtimali çok yüksek. Salonda ya da mutfakta. Mutfakta.
İlk aktiviteyi buradan verdiği için ben mutfak diyorum. Bakalım. Burası kapalı. Şurayı da kapatalım. Ben orası diyorum çünkü direkt yani ilk aktiviteyi oradan verdi. Bu. Bu. Ha dediğim gibi yani. Bir garipti. Direkt öyle üstümüze doğru koşması korkuttu. Saklanış yerini de bulamadım. Parmak izine bakalım. Bir şeyler fırlatıyor ama nerede? Ve hiçbir şey yapmadık. Sadece ışık, ışık açtık. Bu aktiviteyi vermesi normal değildi. Orta düzey bir aktiviteydi ama normal değil. Bir şey mi fırlattı bu? Burada da olabilir. Bir saniye. E M F'im nerede? E M F'im nerede? Heh. Şöyle bakalım şuralara. Yok, burada değil aga. Hmm. Burada değil bu. Bakalım tekrardan buraya. Aynen, tabak fırlatmış. Bu hayaletimiz burada. Mutfakta. Tam hatta bu masanın yakınlarında. Bunu da masaya bırakalım. Bunu da biraz daha masa yönelimini açalım. Hala bardak fırlatıyor. E M F dört. Hala tabak fırlatıyor. E M F üç. Hala bir şeyler fırlatıyor. Buradaki kaşığı fırlattı bu sefer de başka bir yere. Çok sıkıntılı oyun ya. Vallahi cidden çok sıkıntılı bir oyun. Hala da aktivite veriyor. Evet, hayaletimizin yeri belli oldu. Hmm. Portakal suyumuzu içip rahatladığımıza göre şunları alalım. <clears throat> Hala bir şeyler fırlatıyor. Ben korkmaya başladım. Şöyle. Hayalet yazısı. Diyor ki I like tits diyor. Ve galiba Dots geçti değil mi az önce önümüzde? Hayaleti gördük az önce. Aha. Dots var. Gördünüz. Dots var. Dots artı hayalet yazısı. Direkt gözle görünebiliyor. Goryo değil bu ama. Direkt gö... Anana yumruğu vururum lan. Ne midir nedir ya? Hayalet yazısı var. Ananı avradını. Djinn. Hangisi daha aktif bakalım. İkisini de bir okuyalım. Djinn çok tehlikeli. Djinn acayip tehlikeli. Kanıt. Hayaletler. Ha, Djinn'i az önce okuduk zaten. Thaye. Thaye'nin öbür dünyada bile zaman içinde hızla yaşandığı, yaşlandığı bilinmektedir. Öğrendiğimize göre yaşayanların <laughs> elektriği kapadı. Ve yaşayanların dünyasında daha hızlı yaşlanıyorlar. Güçlü yönü bölgeye girdikten sonra Thaye aktif, savunmacı ve çeki-, çevik olacak. Zayıf yönü Thaye zamanla zayıflar ve daha güçsüz, daha yavaş ve daha az agresif hale gelir. Hayalet küresine bakmamız lazım. Ruh telsizine bakmamız lazım. Neyin ne olduğunu o belirleyecek. Djinn abi beni bırak. Djinn abi değilse biz bu oyunu aldık. Djinn abi ise de alacağım. Yaz köşeyi. Djinn'dan biraz kaçmam gerekecek ama yapacağım bir şey yok. Ruh telsizi. Ve bakmam gereken diğer bir şey. Hayalet küresi. Aa, hayalet küresi. Hayalet küresini gördünüz. Uçuyor. Mimik de olabilir.
Ama mimik olamaz. Bir saniye, mimik olamaz. Çünkü bakalım dur. Kanıt. Mimikte hayalet yazısı ya da dot yok, dots yok. Bakalım. Dots yokmuş hayalet yazısı şey. Dots yokmuş mimikte. Yo. Oğlum ne oluyor? İkisini de işaretlemeyi bırakalım. Mimik neymiş? Hayaletlerden mimiğe girelim hemen. Ruh telsizi, ultraviyole, dondurucu soğukluk yok. Bu mimik değil. Dots hayalet yazısı. Bu Taya bu. Bunu direkt yani buradan anladım bakın. Şu uçan şeyi görüyor musunuz bak? Uçan küçük bir yeşillik. Bak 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 şurada. Nereden gelecek? Aha! Gördünüz? Taya bu. Bak şuradan gelip gidiyor sürekli bir küre. Bak gördünüz değil mi şuradan? Bak tam şu an mouse'umu çevirdiğim bak yine gitti. Taya bu ya. Aynen Taya bu. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şuradan günlük kanıt Taya deyip burayı kapatıp şöyle bir arkamıza yaslanalım. Bana güvendiniz mi? Bana güvendiniz mi? Fiki fiki.
Welcome back.
Hadi.
Prepared some jobs for you.
Hadi. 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 Çah. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Ah yallah. Yallah. Fiki fiki. Söylemiştim. Phasmophobia gerçekten varsa tanrısı olarak da beni yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bunu belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.
One second.